Eski model araba tutkunları. Burası Seyfi Usta'nın yeri ve burada Türkiye'nin birçok noktasından Skoda Favorit, Lada Samara, Skoda Faurecia gibi araçlar geliyor. Çözülemeyen birçok sorunları gideriliyor ve ilginçtir, sıfır motor da takıyorlar araca. Yani Skoda Favoritlerin sıfır motoru da olduğunu söylediler. Tabii bu sıfır motor rektifiye edilmiş, sıfırlanmış, trigger'i vesaire de üstünde olan bir motor olduğunu söylüyorlar. Şu an bir araç var lifte ve bu araçta zincir değişimi yapıldığını söyledi ustamız.
Evet, doğrudur. Zincir değişim.
Zincir, şu an değiştirdiğiniz zincir sanırım bu.
Evet, zincir değişim bu.
Peki bu zincir değişimi nasıl anlaşılıyor? Yani
Şimdi aracın zaten sağ tarafından böyle garip ses geliyor. O da zaten 30 bin 40 bin kilometre gider. Ondan sonra ses başlar böyle şakır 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 zincir sesi başlar yani.
zincir sesi geliyor diyorsunuz. O zaman zincir değişmezse ne olur peki? Ne kadar, yani o ses geldikten sonra ne kadar bir süre kullanabilirler araçlarını?
Fazla su kullanamazlar. Motor sarsıntılı çalışır, tekleme yapar, düzensiz düşer, çekiş düşer.
Çekiş düşer mi?
Yani düzensiz motor haline gelmiş olur.
Anladım. Zincirde gevşediği için çekiş düşer diyorsunuz.
Evet, aynen doğrudur.
Peki favoritlerin veya Samara'ların kronik sorunu nedir?
Kronik sorunları var, biz onlara çözüm getiriyoruz.
Ne gibi çözümler getiriyorsunuz?
Tofaş fanı takıyoruz, radyatörü değiştiriyoruz gayet güzel bir şekilde. Müşürleri değiştiriyoruz, hiçbir sorunu kalmıyor. Çok da güzel oluyor.
Tofaş fanını bu araca takabiliyorsunuz.
Hararet sorunu kalmıyor. Hararete son.
Hararet son diyorsunuz.
Evet.
Peki takribi zincir koptuğu takdirde bir aracın takribi masrafı ne oluyor?
Aşağı yukarı 6,5 liraya mal oluyor.
İşçilik dahil.
İşçilik dahil.
Peki sıfır motor taktırmak isteyen arkadaşlarımız var. Sanırım şurada bir tane sıfır motorum var. Bu sıfır motorun fiyatı nedir?
45 TL.
Bugün için tabii, yani bu şu anın piyasasıyla 45.000 TL işçilik dahil.
Bugün için. Evet. Bugün için 45 TL. Evet, aynen. Evet.
Peki bu sıfır motorun üzerinde neler var?
Sıfır piston, sıfır gömlek, krank sıfır, kapak sıfır. Yani iç oranları hepsi sıfır.
Hepsi sıfır takılıyor.
Evet, doğrudur. Yani, ha.
Ve yani kesinlikle bir problem yaşamayız diyorsunuz.
Aynen, kesinlikle.
Peki bu garantiniz de var.
Garantimiz de var ona.
Ne kadar bir ay garantiniz var.
Bir ay garantimiz de var. Evet.
Çok teşekkür ederim Seyfi Ustam. İyi çalışmalar dilerim.
Rica ederim. Teşekkür ederim.